Merhaba sevgili öğrenciler, Kimya Dersleri kanalına hoş geldiniz. 70 günde AYT Kimya Kampımızın 67. günündeyiz ve 67. günde organik bileşikler ünitesine devam ediyoruz. Bu dersimizde karboksilik asitleri inceleyip bitireceğiz. Bir sonraki dersimizde de esterleri inceleyip organik bileşikler ünitesini tamamen bitirmiş olacağız diyerek şöyle dersimize geçelim. Karboksilik asitler bir radikale COOH grubunun, COOH fonksiyonel grubunun bağlanmasıyla oluşan organik bileşiklerdir. RCOOH yapısındaki bileşiklere karboksilik asitler ya da karboksilli asitler de denir. Karboksilik asitler denir. Bu karboksil isminin nereden geldiğine bakalım. Şimdi karboksil grubu COOH'tır. Yani şurası COOH. Biz daha önceden CO grubunun karbonil grubu olduğunu öğrenmiştik. Bakın karbonil. Hatta karbonil grubu bileşikler ana başlığı altında aldehitler, ketonlar, karboksilik asitler ve esterleri inceleyeceğimizi daha önceden görmüştük. Şimdi karboksilik asitlerde bakın CO karbonil grubudur. OH ise hidroksil grubudur. Hidroksil. Şimdi buradaki karbo ile buradaki şu son 4 harfin birleşmesiyle karboksil grubu oluşur. Yani ismi de buradan geliyor. Karboksil. Dolayısıyla COOH karboksil grubudur. Bakın burada dikkat edin. Bu tek bir fonksiyonel gruptur. Yani burada iki tane fonksiyonel grup yoktur. Örneğin HCOH bileşiğinde size soruda geldi. Mesela kaç tane fonksiyonel grup var? Bir tane diyeceksiniz. Şurası sadece fonksiyonel gruptur. Gidip şöyle demeyin asla. Şurada bir fonksiyonel grup var. İşte karbonil. Burada da OH var. İşte hidroksil. İki tane fonksiyonel grup var değil. Bu iki tane fonksiyonel grubun birleşmesiyle oluşan tek bir fonksiyonel grup. Tamam, burası önemli. Sorularda karşınıza gelebilir. Örneğin burada da yine tek bir fonksiyonel grup var. Tamam, iki tane fonksiyonel grup yok. Karboksilik asitlerin genel formülü CnH2nO2'dir. Çünkü iki tane oksijen var. İki tane oksijen var. O2. Bir tane de pi bağı olduğu için alkanın genel formülünden 2 hidrojen az. CnH2n O2 şeklinde karboksilik asitlerin genel formülü ifade edilebilir. Şimdi karboksilik asitlerin ilk üyesi tek karbonludur. Bakın tek karbonlu. Zaten COOH olmak zorunda. Buradaki karbona hidrojen bağlı olabilir. Bu ilk üyesidir. Ve ilk üyesi metan oik asittir. Metan oik asit. Birazdan zaten adlandırma kurallarına geleceğiz. Ya da bunu kapalı olarak yazacak olursak bakın H, COOH. Bunu TYT bilgilerinden de hatırlarsınız. Bu formik asittir. Formik asit. Bu da yaygın ismi formik asit. Hatta karınca asididir. Karınca asidi. HCOOH. Karboksilik asitin ilk üyesi. İkinci üyesi 2 karbonu, böyle 3, 4, 5 diye gidiyor karbon sayıları. Tabi monokarboksilik asitler için. Bakın ikinci üyesi de etanoik asittir. Etanoik asit. Bakın bunu da kapalı olarak yazalım. CH3, CH3, COOH. Çok yaygın olarak bilinen, TYT'de de çok bilinen, çok kullanılan bir bileşiktir ki bu asetik asittir. Asetik asit. Bu tabi yaygın ismi, yine kurallarda öğreneceğiz. Asetik asidi yine biliyorsunuzdur önceki konulardan. Aynı zamanda da nedir bu? Sirke asidi. Sirke asidi ya da sirke ruhu da denilebilir. Ya da şöyle sirke asidi diyelim. Sirke asidi. Devam edelim. Karboksilik asitlerin sınıflandırılması. Karboksilik asitleri böyle 5 sınıfa ayırabiliriz. Nedir bunlar? Monokarboksilik asitler. Monokarboksilik asitler yani bir tane karboksil grubu içeren karboksilik asitler. Bakın bir tane karboksil var, COH. Bir tane karboksil var. Bir tane karboksil var. Örneğin bunların isimlerini de yazalım. Zaten biraz önce HCOH ve CH3COH'ı yazmıştık. İşte örneğin bu metanoik asit. Metanoik asit. Bu etanoik asit. Etanoik asit. Bu ise benzoik asittir. Bu benzen halkası bildiğiniz gibi. Şöyle benzoik asittir. Bir başka sınıfı polikarboksilik asitler. Yani bu monokarboksilik asit poli. Yani birden fazla karboksil grubu içeren karboksilik asitler polikarboksilik asitlerdir. Örneğin bu örnekte gördüğünüz gibi iki tane karboksil grubu var. Burada da yine iki tane karboksil grubu var. 3 tane olabilir, 4 tane olabilir. Bunlar polikarboksilik asitlerdir. Örneğin bu iki tane karboksil, iki karbonlu etan dioik asittir. Bu ise propan ya da 1,3 propan dioik asittir. Propan dioik asit. Bir başka sınıfı hidroksi asitler ve amino asitler ki amino asitlere de aşinasınızdır. Biyoloji dersinde çok görülür amino asitler. İşte amino asitler birleşerek işte proteinleri oluşturur gibi. Burada karboksil grubu ile birlikte bir de hidroksi yani OH grubunun olduğu karboksilik asitlerdir. Amino asitler ise bir de amino yani NH2 grubunun bulunduğu asitlerdir. Örneğin burada işte kabaca genel olarak karboksil zaten olacak. Karboksil zaten olacak. NH2 herhangi bir karbonda olabilir. İşte ikinci karbon 3'te de olabilir, 4'te de olabilir. OH da yine 2'de, 3'te, 4'te olabilir. OH varsa hidroksi veya oksi asittir. NH2 varsa amino asit olarak sınıflandırılır. Şunu da söyleyelim. Şimdi karboksilik asitler zaten asit özelliği gösteriyor değil mi? Burada COH'tan kaynaklı çünkü buradaki hidrojen kopabilir, asit özelliği gösteriyor bu sebeple.
Buradan dolayı asit özelliği gösteriyor. Aynı zamanda NH2'den kaynaklı da amino asitler baz özelliği gösterir. Dolayısıyla hem asit hem baz özelliği gösterdiği için amino asitler amfoter bileşiklerdir diyebiliriz. Örneğin metanoik asit sadece asit özelliği gösterir. Bunlar sadece asittir zaten isminden de hareketle. Burada ise hem asit hem baz özelliği gösterir. Son olarak yağ asitleri ki yağ asitlerini de ayrı bir başlık altında inceleyeceğiz. Çift karbon sayılı, karbon sayısının çift olması gerekiyor. Düz zincirli monokarboksilik asitlerdir yağ asitleri. Örneğin C3H7 COH işte 4 karbonlu bütanoik asit. Bütanoik asit. Tabi yağ asidi olması için en az 4 karbonlu olması gerekiyor bu arada. Ve çift karbon sayılı olması gerekiyor. Yani işte 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 gibi. Daha çok da 12, 14, 16, 18 karbonlu yağ asitleri kullanılır. C7, H15, COOH. Burada da 7, bir daha 8 karbonlu oktan. 8 oktandı. Oktan, oik asit diye bunları sınıflandırabiliriz. Monokarboksilik asitler, polikarboksilik asitler, hidroksi, oksiasitler, amino asitler ve yağ asitleri olmak üzere. Devam edelim. Karboksilik asitlerin adlandırılması. Tabii önce sistematik adlandırmayı öğreneceğiz. Genel adlandırma kuralları karboksilik asitlerde de geçerli. Karboksil grubundan başlayarak en uzun zincir numaralandırılıyor. Tabii karboksil grubundaki karbona her zaman bir numarası veriliyor. Tabii bu arada karboksil grubu yani ya başta olacak ya sonda olacak. Ortalarda bir yerde olamaz. Yani gidip 2 numaralı karbona şöyle bir şey bağlı olamaz. Bakın düşünelim. Şu hidrojenler olmasın mesela. İkili bağ oksijen. Şuraya da OH bağlayamayız. Karbon bu durumda 2 bağ bununla. Bir bağ oksijenle 3. Soldan da sağdan da 2 bağ yapacağı için 5 bağ yapması gerekir ki yapamaz. Karbon 4 bağ yapar. Dolayısıyla bu COH en başta olması gerekiyor. Yani mutlaka 1. Tabii polikarboksilik asit olabilir. Bir başta bir sonda da olabilir tabii ki bu örnekte görüldüğü gibi. Başta veya sonda da olabilir. Dolayısıyla o yüzden karboksilin numarasını belirtmeyeceğiz burada. Yani çünkü her zaman 1 olması gerekiyor. Şimdi karboksil grubundan başlanarak uzun zincir numaralandırılıyor. Ana zincirdeki karbon sayısına karşılık gelen alkan adının sonuna oik asit eki getirilerek adlandırma yapılıyor. Şimdi başlayalım. Şurada karboksil grubunu gördük. Buradaki karbondan başlayarak en uzun zinciri seçtim. Bunlar bağlı gruplar. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5. 3 ve 4'te metil var. O zaman 3, 4 dimetil. 1 demiyorum, yani yeri belirtmiyorum. Doğrudan pentan, pentan, oik asit olarak adlandırabiliriz. Burada da ikili bağ var. Şöyle en uzun zinciri seçtim. Tabii ki burada karboksil grubundaki karbonun önceliği var. Sağdan geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 3 ile 4 arasında önce bir alkenmiş gibi adlandırıyorum. 3 penten Penten oik asit diyorum. 3 penten 1 oik asit demiyorum çünkü her zaman 1'de olacak zaten. Oik asit. Burada da 4 karbonlu. 1, 2, 3, 4. Burada da şöyle diyebilirsiniz. 1, 4 bütan, bütan dioik asit. Ya da doğrudan bütan dioik asit desek de aslında burada olur. 1, 4'ü belirtmemize de gerek yok ama belirtmenizde de bir hata yok. Son olarak buradaki bileşikte de bakın karboksil grubu var. Benzen halkası var, OH var. Öncelik karboksil grubundadır. Burada sağdan başlarım. Şöyle en uzun zincirim şöyle. 1, 2, 3, 4. Karbonlu zincirim en uzun zincir. Bakın burada mesela 6 karbon var. Bunu ana zincir seçmiyoruz. Bu üstteki 4 karbonu burada ana zincir seçiyoruz. Tam karboksil grubunun önceliği var. 1, 2, 3, 4. Bağlı grup olarak 4'te OH, 4 hidroksi. Hidroksi. 3'te fenil. 3 fenil. 4 karbonlu bütan oik asit olarak adlandırmayı yapabiliriz. Devam edelim. Karboksilik asitlerin özel adlandırması. Burada bazı karboksilik asitlerin özel adlarına bakacağız. H şöyle yapalım. IUPAC adını yukarıya yazalım. Buraya da yaygın ismini yazalım. Alta da yaygın ismini yazalım. Zaten HCOH'ın metanoik asit olduğunu birkaç kere yazmıştık. Metanoik asit. Yaygın adlandırma yapılırken de bakın aldehitlerde form aldehit, aset aldehit, propiyon aldehitleri kullanmıştık. Orada form, aset ve propiyon köklerinden bahsetmiştik. Burada da aynısı. Sonuna ik asit getiriyoruz. Yani tek karbonu form, form, ik asit. Dolayısıyla formik asit. Dolayısıyla iki karbon aset, aset, ik asit. Dolayısıyla asetik asit buradan geliyor. Propiyon, 3 karbonlu 1, 2, 3 karbonlu propiyon, ik asit. Dolayısıyla propiyonik asit olmuş oluyor. Sistematik adları da etan, oik asit, propan, propan, oik asit. Burada 1, 3, 4 karbonlu. 4 karbon normalde sistematik adı bütanoik asit. Bütan oik asit. Yaygın ismi ise burada bütirik asittir. Bütirik asit. Burada da bütirik asit. Yani burada da işte bütir diye bir kökü var. 5 karbonda da 1, 3, 4, 5. 5 karbonda da pentanoik asit. Pentanoik asit. Yaygın ismi ise valerik asittir. Valerik asit. Son bir örnek COH2, yani iki tane karboksil grubu. Bu etandioik asitti. Sistematik adı etandioik Asit. Bunun yaygın ismi ise oksalik asittir. Tabii çok daha fazla bileşik var. Yaygın isimleri olan. İşte biz burada temel bazı bileşikleri aldık. Örneğin bu ilk üçü özellikle karşınıza, ilk iki saatte işte formik asit ve asetik asit karşınıza daha çok çıkar. Hatta formik asit ekstradan karınca asidi, CH3COH ekstradan işte sirke asidi olduğunu da bilelim. Farklı işte yaygın adlandırma kuralları da var. Burada en temel olarak kullanılanı öğrenmiş olduk. Devam edelim. Yağ asitlerinin sınıflandırmasına bakalım. Yağ asitleri kendi içerisinde doymamış yağ asitleri ve doymuş yağ asitleri olmak üzere ikiye ayrılır. Ki zaten doymuş işte hidrokarbonlar, doymamış hidrokarbonlardan da bildiğimiz ve anlayacağımız üzere doymamış yağ asitlerinde pi bağları vardır. Pi bağları olduğu için doymamıştır. Yani hala da hidrojen katılabilir anlamında doymamış. Doymuşlar da ise hiç pi bağı olmadığı anlamını çıkartabiliriz. Doymamış yağ asitleri karbon zincirinde pi bağı bulunan yağlara doymamış yağ asidi denir. Karbon zincirindeki tüm bağları sigma olan, yani hiç pi bağı içermeyen yağ asidine ise doymuş yağ asidi denir. Örneğin işte CH3, CH2, 7, işte burada bakın ikili bağ. Dolayısıyla doymamış COH. Yapısında bir tane çift bağ bulunan 18 karbonlu, ki zaten çift karbon sayılı olması gerekiyor yağ asitlerinin. Bulunan yağ asidine işte oleik asit denir demiş. Burada istersek genel formül çıkartabiliriz. Bakın bir tane pi bağı içeren bir doymamış yağ asidi için. Bakın alkanın genel formülü CnH2n artı 2 değil mi? Hep genel formülleri alkandan çıkaralım demiştik. Bakın burada bir COH'te bir tane pi bağı var. Bir de burada bir tane pi bağı var. Toplam iki tane pi bağı var. Dolayısıyla bu genel formülden 4 tane hidrojen çıkartmamız gerekir. CnH2n artı 2'den 4 çıkartırsak CnH2n eksi 2 olur. 2 tane de oksijen var. Dolayısıyla genel formülü bu şekilde bulabiliriz. Gerçekten de 18 karbonlu. Bakın C18, H 18'in 2 katı 36, 2 çıkart 34. O2 olması gerekiyor. Sayalım hidrojen sayısını. 3, 7 kere 2 14, 3 daha 17, 18, 19, 19, 1 de burada 20, 14 daha 34, bu şekilde ulaşabiliriz. Doymuş yağ asitleri örneğin CH3, CH2O, COH, bu laurik asit toplam 10, 11, 12 karbon var. Bunun da genel formülünü çıkartabiliriz. Burada bir tane pi bağı var. Başka pi bağı yok. Yani karbon oksijen arasında pi bağı var. Dolayısıyla alkanın genel formülünden 2 tane hidrojen çıkart. CnH2n O2 o zaman. Gerçekten de C12, H24, O2 olması gerekiyor. 3, 10 çarpı 2'den 20, 23, 24. Bunu da vermiş oluyor. Bu şekilde bulabiliriz. Doymamış yağ asidi yapısında pi bağı bulunduran, doymuş ise bulundurmayandır.
Tabii çok daha fazla doymuş doymamış yağ asitleri var. İşte burada 12 karbonlu laurik asidi örnek verdik. 14 karbonlu işte miristik asit var. 16, 18 diye devam ediyor. Yine doymamış yağ asitlerinde işte ikili bağ içeren 18 karbonlu var. 2 tane ikili bağ içeren yine 18 karbonlu da var. Bu şekilde devam ediyor. Tabii ki hepsini ezbere bilmeye gerek yok. Devam edelim. Şimdi bitkisel ve hayvansal yağların kuvvetli bazlarla karıştırılarak uygun sıcaklıkta ısıtılmasıyla oluşan tuza sabun denir. Sabun ki TYT konularında kimya her yerde sabunun oluşma tepkimesinde de bunu görmüştük. Bu olaya da buna sabun deniyor. Bu olaya da sabunlaşma denir. Sabunlaşma. Yani yağ asitleriyle kuvvetli bazlar tepkimeye sokuluyor ve tuz oluşuyor. Tuz elde ediyoruz. Buradaki yağ asidinin ismi gliseril stearattır. Gliseril stearat. Yani şöyle yağ asidi diyelim. Yağ asidi. Bu ise zaten sodyum hidroksit. Sodyum hidroksit yani kuvvetli bir baz. Ve sonuç olarak bu elde ettiğimiz bileşik sabundur. Sodyum stearat bunun ismi ki TYT'den de bu ismi hatırlarsınız kimya her yerde dersinden. Sodyum stearat yani beyaz sabun ya da katı sabun. Beyaz sabun da diyelim şöyle, beyaz sabun. Potasyum hidroksit kullansaydık Arap sabunu, sıvı sabun elde edecektik. Son olarak da polialkollerden hatırlayacağınız üzere bu gliserindi. Gliserin ya da propan triol olarak da ifade edebiliriz. Devam edelim. Son olarak karboksilik asitlerin fiziksel özelliklerine bakarak bu kısmı bitirmiş olacağız. Karboksilik asitler polar moleküllerdir ve moleküller arasında bakın bir tane karboksilik asit örneğine bakalım. Şöyle açık yapısıyla. Bakın buradaki oksijen molekül içerisinde hidrojenle bağ yaptığı için karboksilik asitlerde hidrojen bağı vardır. Moleküller arasında hidrojen bağı bulunur. Hidrojen bağı. Dolayısıyla karboksilik asitlerin aynı karbon sayılı alkollerden, eterlerden, aldehit ve ketonlara göre kaynama noktası daha yüksektir. Yüksektir. Karboksilik asitler zaten adı üzerinde zayıf asit özelliği gösterirler. Zayıf asittirler. Ve zayıf asit oldukları için suda kısmen iyonlaşırlar. Çok az iyonlaşırlar ve suda iyonlaşma tepkimeleri bir denge tepkimesi olur. Su ile zaten hidrojen bağı oluşturdukları için suda çok iyi çözünüyor. Tabii ki alkil zinciri yani karbon sayısı arttıkça sudaki çözünürlük azalır. Aynı zamanda bütün karboksilik asitler organik çözücülerde de çözünürler. Evet, karboksilik asit konu anlatımımız bu şekildeydi. Şimdi karboksilik asitlerle ilgili soru çözümüyle devam edelim. Bileşiğinin sistematik adı aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir?
Şimdi baktığımız zaman öncelikle COOH içeriyor. Bu bir karboksilik asittir. Buradaki karbondan başlayarak en uzun zinciri seçeriz. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5 karbonlu bir zincirimiz var. 1. Bu karboksildeki karbondan başlayarak numaralandırıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. 2'de metil var, 3'te de metil var. 2, 3 dimetil. 2, 3 dimetil, 2, 3 dimetil ile başlayacağız. 5 karbonlu ana zincir pentan. Sonuna da oik asit getirerek adlandırıyoruz. Dolayısıyla cevap C şıkkıdır. Bileşin IUPAC adı. Şimdi burada karboksil grubu var. Bir de eter yapısı aynı zamanda. Karboksil burada önceliklidir. Buradaki karbondan başlayarak en uzun zinciri 1, 2, 3, 4 olarak seçtik. 1, 2, 3, 4. Peki 3'teki bu grubun adı neydi? Alkoksi alkan kalıbı hatırlayalım eterlerden. Metan, ana ad, metoksi. Metoksi. 3'te metoksi var. 3 metoksi. 3 metoksi. 4 karbonlu bütan, oik asit. Dolayısıyla cevap D şıkkı olacak. Aşağıda bazı organik bileşiklerin yarı açık formülleri verilmiş. Hangisinin adı yanlıştır? Bu bir karboksilik asit. Tek karbonlu karboksilik asitin özel ismi formik asittir. 2 karbonlu asetik asittir. Burada iki tane karboksil grubu var. Bu etan dioik asittir. Bir polikarboksilik asit bu. Etan dioik asit. Bu ise yine bir karboksilik asit. 1, 2, 3, 4 karbonlu bir zincir var. 1, 2, 3, 4. 2'de metil var ancak 1 metil demiş. Yanlış. 2 metil bütanoik asit olacaktı. D şıkkı burada yanlış. 1, 2, 3. Burada karboksil öncelikli. 2'de OH'ı bağlı grup olarak değerlendiriyoruz. Bir hidroksi asit bu ya da oksi asit. 2 hidroksi propanoik asit de yine doğrudur. Yukarıda verilen bileşiklerden hangileri karboksilik asit değildir? Bir de karboksil grubu içeriyor. Karboksilik asittir. 2'de ise burada OH var. Buradan kaynaklı alkol. Burada da CHO var. Yani çift bağ oksijen ve hidrojen. Buradan da aldehittir. Yani bu karboksilik asit değildir. Burada karboksilik asit var. Karboksil grubu var. Karboksilik asittir. Bu da yine aldehittir. Dolayısıyla 2 ve 4 karboksilik asit değildir. Cevap da C şıkkıdır. Di karboksilik asitlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yani iki tane karboksil grubu içeren karboksilik asitler. En küçük üyesinin kapalı formülü. En küçük üyesinde 2 karbon vardır. Şu karbona şöyle COOH, buna da yine şöyle yazalım. COOH bağlı.
Şimdi dolayısıyla formülü nedir bunun kapalı? 2 karbon C2, 2 hidrojen, 4 oksijen C2H2O4 şeklinde en küçük üyesinin kapalı formülü doğru. Kaynama noktaları aynı karbon sayılı monoalkollerden. Aynı karbon sayılı 2 karbonlu monoalkol kimdir? C2H5OH. Şimdi burada bir tane OH var. Burada iki tane OH var. Dolayısıyla burada karboksilik asitteki hidrojen bağı sayısı daha fazla olduğu için kaynama noktası daha yüksektir. Doğru. Moleküller arasında yoğun fazla zaten hidrojen bağları bulunur. Çünkü buradaki oksijene hidrojen bağlı olduğu için hidrojen bağı vardır. En küçük üyesi yani bu etan dioik asittir. Doğru. Aynı karbon sayılı esterlerle yapı izomeridirler. Normalde karboksilik asitler esterlerle yapı izomeridir. Ancak bu dikarboksilik asit. Monokarboksilik asitle izomerdirler. Dikarboksilik asitle izomer değildir esterler. Dolayısıyla E şıkkı burada yanlıştır. Son bir soru. Bileşiğiyle ilgili hangileri doğrudur? IUPAC adı 3 amino bütanoik asit. Burada karboksil grubu var. Buradaki karboksil grubundaki karbondan başlayarak 1, 2, 3, 4, 3'te amino grubu var. 3 amino, bu bir amino asit. Bütan oik asittir. Doğru. 1 molünün tamamen yakılması sonucu 4 mol karbondioksit oluşur. 4 karbonlu olduğu için 1'e 4 oran var. 1 mole 4 mol karbondioksit oluşacak. Doğru. 3 tür fonksiyonel grup içerir diyor. Buraya dikkat edin. Bakın buradaki NH2 bir fonksiyonel grup. Ancak OH ve karbonil de birer tane fonksiyonel grup değil. Buradaki karboksil grubu OH ve CO'nun birleşmesiyle oluşan karboksil tek bir fonksiyonel gruptur. Yani karbonil ve hidroksil ayrı değildir. Karbonil, karboksil tek bir gruptur. Dolayısıyla burada 3 tür değil, 2 tür fonksiyonel grup vardır. Bu yanlıştır. Cevap da 1 ve 2 D şıkkıdır. Evet, bu soruyla birlikte karboksilik asitler kısmını da bitirmiş olduk. Son bir dersimiz kaldı organik bileşikler için. Esterler kaldı. Esterleri de bir sonraki dersimizde inceleyip organik bileşikleri tamamen bitiriyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.